Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ambiyanslar yeni. Bir hayırlı olsun alırım. Yakışmış mı araca? Şöyle kırmızı falan da yapabiliyoruz. Ama uygulamada yapmak daha sağlıklı. Şurada bir tuş da yaptık küçük çekmeceye. Ama ondan bu sefer mod değişiyor. Bilmem ne oluyor. Salak saçma şeyler oluyor. Mavi güzel. Mavi sardı. Kalsın. Şimdi eve geçiyorum. E5'ten gideceğiz. Sakin sakin gideceğiz. Normal bir sürüş olacak. Sıkılabilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Öyle gazlama, çatlama, patlama çok yapmayacağım. Çünkü cezalarla harbiden başım çok dertte. Sizin görmediğiniz videoları olmayan cezalar falan geliyor. Bıktım, harbiden yıldım yani. Emniyet sağ olsun. Şey yapmıyor, affetmiyor arkadaşlar. Tabii boynumuz kıldan ince devletimize karşı. Yapıyorsak mecbur ödeyeceğiz. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ben yanlış geldim. Evet, tebrik ediyorum kendime. Yanlış geldim. Neyse, halledeceğim. Şuradan nereye döneyim? Nereye döneyim? Nereden gideyim? Bizim oradan bağlanmamız lazım da. Neyse, şöyle bismillah deyip çıkalım. Yolumuzu buluruz.
Bu aralar içimde bir yangın var. Hem yorgunum biraz da suskun. Sabah olmaz gönülde yar sancım var. Hep dargınım biraz da kırgın. Neler oldu ruhum duymaz. Gözün görse gönlün bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişle sonum olmaz. Neler oldu ruhum duymaz. Gözün görse gönlün bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişle sonum olmaz. Ama dön desem, seviyorum seni gel desem. Seni nasıl özledim bir bilsen.
İnşallah kamera düşmez. Şu koltuk başlığında en iyi tutan telefonu Scirocco'ydu ya. Vallahi cuk diye oturuyordu. Leon'da ne açı düzgün oturuyor, kamerada emanet duruyor. Bazı arabalarda hiç durmuyor kamera falan. Yani Leon %50 iyi. Ama Scirocco seviyorum be. Arabamı özledim ya. Neyse.
Zaman olur gözümde yaşlar çağlar. Kah akarlar kah dururlar. Bir an olur dilimde sözler ağlar. Ben aşk derin hüzün olurlar. Neler oldu ruhum duymaz. Gözün görse gönlün bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişte sonum olmaz. Neler oldu ruhum duymaz. Gözün görse gönlün bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişte sonum olmaz. Seviyorum seni gelmesen. Seni nasıl özledim bir bilsen. Ama ölmesen. Seviyorum seni nasıl özledim bir bilsen.
Kapalı kapılar ya. Bu gece bilemem neredeyim nerede. Havada dolunay var ya. Bana dokunmayın yerdeyim yerde. Cevapsız sorular var ya. Karanlık odalar göremem ben de. Bir kesim kokular var ya. Değişik kokular gelsin. Şey olmaz. Benim yerim dolmaz. Aklım sağlam kalmaz. Kimse böyle sarmazdı. Ah, olmaz. Sen yanımda kalmazsın. Yeterince kurnazdı. Bir sözünde durmazdı. Bilemedim ama niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar. Ah, bu benim hatamda. Çıkmaz kafamdan anılar. Kapalı kapılar. Ah, bilemem ama niye öyle yakar anılar, ah ulan anılar. Ah, bu benim hatamda. Çıkmaz kafamdan anılar. Kapalı kapılar.
Düştüysen kaldır, hiç gitmez.
Alsaydım yüreğini aşkınla bir Kaybettim diye en çok pembe hayallerim sende yıkıldı milyon kere. Duymazdan geldin onca kalp kırıklarımda. Söyle nasıl var olurum günahlarında. Kaç gece kahrolmamın tek sebebi gülüşün. Dünyalara bedeldi kaldı oysa hep üzüşün.
Bir de şu modeller var bak şimdi. Özellikle Skoda, Passat 34 TC plakayı koyuyor Kamil. Hani ben diyor şeyim, bağlantılarım var. Bunlara inadına bazen trafikte gıcıklık yapıyorum. Yanlış anlamayın ya, hayırdır ya, TC plaka aldım ben şeyim. Hepsinde bu hava var he. İstisnasız. Yani bağlantılarımız var siyasi falan. Şimdi öndeki Allah var. Efendi efendi gidiyor. Hiç kimseyle işi yok. Mis gibi gidiyor adam. Sıkıntı yok. Ona lafım yok. Ya tabii istisnalar var insan gibi. Normal denk gelmiştir. TC almıştır adam eyvallah ama özellikle böyle Superb, Passat, Volvo S60, S90, ondan sonra Range, Range, Cix arabalara TC plakayı koyuyor Kamil. Ben diyor emniyet aracıyım kafası. Nefret ediyorum hepsinden. O tayfadan, o güruhtan. Tabii ki sözüm meclisten dışarı arkadaşlar. Adam akıllı, işinde gücünde olan hiç kimseye lafımız yok.
Ben de kendimi seçmeyi acımadan vurdu her defasında tekmeyi. Oturup deftere ismimin bir gece yazsan anca temizlenir karma ellerimde bir yok yok. Söyleme söyleme seni nerede kaybettim diye en çok pembe hayallerim sende yıkıldı milyon kere. Yok yok, söyleme söyleme seni nerede kaybettim diye en çok pembe hayallerim sende yıkıldı milyon kere.
Derdimi yazsam tüm duvarlara yetmez ki bir şey. Yorma kendini bir daha
Açmaz çiçeklerim, soldurdun hepsini. Ah, İstanbul uyurken gözlerimden gözyaşlarım kayar yanımdan. Sessizce ben hep ağlarım. Kah bu sahillerde, kah denize açılıp martılarla mektuplar yollarım. Ah, İstanbul uyurken gözlerimden gözyaşlarım kayar yanımdan. Sessizce ben hep ağlarım. Kah bu sahillerde, kah denize açılıp martılarla mektuplar yollarım.
Sarhoş musun acaba?
Sorma derdimi yazsam bütün duvarlara, yetmez ki bu şehir. Yorma kendini, bir daha açmaz çiçeklerim, soldurdun hepsini. Ah, İstanbul uyurken gözlerimden gözyaşlarım kayar yanımdan. Sessizce ben hep ağlarım. Kah bu sahillerde, kah denize açılıp martılarla mektuplar yollarım. Ah, İstanbul uyurken gözlerimden gözyaşlarım kayar yanımdan. Sessizce ben hep ağlarım. Kah bu sahillerde, kah denize açılıp martılarla mektuplar yollarım.
Yalan gelir aklıma, şansın olsun, benden uzaklara. Seni sen gibi hala varsam başıma anlatsam da her lafında yalan gelir aklıma, şansın olsun, benden uzaklara. Ne kötü söz söylemedim, heveslerine of demedim. Güzelim aşkımız vakti dolmadan nasıl da soldu yeşermeden. Uçuyordum kollarında, sonsuz sandım rüyamda. Uçurumlardan gittin bir anda. Vurma, vurma, anladım her şey. Ne kadar da uzakta son söz gerek.
Şurada telefon düşmezse daha da düşmez kolay kolay. Şurada köprünün bitişinde.